Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son köyümüz bayağı oturdu. Köydeki insanların ufak tefek dertlerini çözdük. Sika şövalyelerinin şeyiyle falan buluştuk. Tüccar getirdik köyümüze. Şimdi Lord'un salonuna gidip bu ne yapacağımıza karar vereceğiz. Yeni kurtardığımız adam Sika şövalyelerine güvenmediğini söylüyor. Bakalım bir Lord'un salonuna gidelim. Ne konuşacağız bakalım. Salonumuz burası. Selamünaleyküm. Beyler şimdi şöyle ben bir geçeyim. Şimdi Aslan. Monay bir konuş bakalım. Yardım edebileceğim bir şey var mı diyor. Hayır yok. Öbürüyle konuşmam lazım. Dur. Ama öbürüne yetişemiyorum buradan oturduğum yerden ya. Tüh ya, ne güzel oturarak konuşacaktım şurada. Monay ile bir fikir birliğine vardım diyor. Köle tacirleriyle savaşmak istiyorsak gücü ve üne ihtiyacımız var. Evet. Ne yapacağız peki? Gücümüz ve etkimiz değil, gücünüz ve etkiniz. Ha, diyor ki senin diyor adının bilinmesi lazım diyor. Anladım. Biz köle tacirleri, bizi köle tacirlerinden kurtardın. Bunu asla unutmayacağım. Köle tacirleri güçlü, birlikte savaşmalıyız. Tamam. Bu kıtada köleleşenler tarafından ezilen birçok insan var. Bu insanlar kesinlikle bize yardım etmeye istekli. Herkesin gücünü topladığımız sürece köle tacirlerini yenme umudumuz var. Oğlum tam film gibi bak ha. Çok iyi lan hikaye. Şimdi köleler var ya işte bu. Sonuçta şeyler yani. Biz gideceğiz, köleleri kurtaracağız. Özgürlük için savaşacağız. Mevzu bu. Biz bayağı isyancı gibiyiz yani şu an. Önce kendi fraksiyonumuzu kurmalıyız. O zaman bu yerleşimi bir kale haline getireceğiz. Sonra köle tacirleriyle anlaşma hakkında konuşacağız. Hmm. Ya da anlaşmayıp komple hepsinin kökünü kazırız. Bakacağız. O zaman gösterecek bize artık. Ee, ama zaten kıtada temas ettiğimiz her fraksiyona haber gönderdik. Cildin ve bizlerin kaderi size güveneceğiz. Tamam. Outlander. Yani lütfen sadakatimizi kabul edin diyor. Kabul ediyorum. Bilge Monay, Kel Şakir. Köyün inşasını hızlandırmalı ve savunmaya hazırlamalıyız. Hazırlanmalıyız. Elinden gelen herkesten yardım bulmalıyız. Ancak önce bu yerleşimi korumak için birine ihtiyacımız var. Yakınlarda Shengchu mu bu? Shengchu galiba. Shengchu adında ünlü bir haydut var. Yakındaki en büyük haydut grubu. En önemli şey sıradan haydutlardan farklı olarak sadece zenginleri soyuyorlar. <laughs> Robin Hood mu lan bunlar?
Ve yağmalanan malları ve paraya ihtiyacı duyanları dağıtırlar. Harbi Robin Hood herifler. Bu Shang-Chu şeymiş. Robin Hood. Bu tür davranışlar birçok insanı ona katılmaya çekti. Eğer davamıza katılmasını ikna etmenin bir yolunu bulabilirsek bize çok yardımcı olacaktır. Halkım şimdi grubunun köyünüze yanında dinlendiğini duydu. Onu ikna etmek istiyorsanız önce onu yenmelisiniz. Hallederiz aslanım. Hallederiz. Shang-Chu ile konuşuruz. Şimdi hocam. Yalnız benim bu tipimi değiştirmem lazım. Ben artık böyle biraz soylu gibi takılmam lazım. Köyümüz var. Köy reisiyiz biz. Boş adam değiliz artık. Money'den Lorenzo'ya bağlı yemin etti. Tamam. Ama bu sadece başlangıç. Lorin köyü korumanıza yardımcı olacak birini bulacağınızı söyledi ve daha sonra daha fazla gruptan yardım isteyebilirsiniz. İlk olarak Haydut Şenk hakkındaki planını dinleyin. Dinledik onu, tamam. Ha yok, bir daha konuşacağız herifle, dur. Üne sahip olan ve yoksullara yardım eden bir haydut olan Şenk'i ikna etmek isteyip istemediğinizi söyler. Önce onu yenmelisiniz. Köyün yakınında görünüyor. Onu bul ve yen. Önce yenip mi konuşuyoruz, sonra mı şey yapıyoruz? Tamam. Köyün yakınında. Yenecekmişiz onu. İnşallah. Teke tek mi atacağız? V S atacaksak canım da olsun lan. bir v bir atacaksak. Belli olmaz ha. Bizim köyün yakınında nerede bakalım. Şimdi mevzu şu. Biz bayağı tam böyle bir, nasıl diyeyim? Aha şurada. Kaç kişi? otuz bir. Ağzına tükürürüz onları. Yamulturuz onları. Mevzu şu. Biz tam şu an harbiden film gibi. İlk başta biz normal şeydik. Tüccarla falan takılıyorduk. Köle tacirleri bize saldırdılar. Herkesi öldürdüler falan. Biz dedik ki bu iş böyle olmaz. Bir intikam almamız lazım. İntikam aldık. Gittik elemanları bulduk, indirdik derken sonra bir tane köle kızla tanıştık. O bize mevzuyu anlattı. Biz bayağı direnişçi olduk şu an. Şimdi bu köle tacirleriyle savaşabilmek için daha fazla adam toplamamız lazım. Bu yüzden insanları kurtarıp yanımıza çekiyoruz. Kendimize bir ordu, bir krallık oluşturacağız inşallah. Bakalım. Haydut Şenk burada. Gel bakalım. Yanlış okuyor olma ihtimalim çok yüksek bu arada. Reis'e bak sen ya. Tam şey bu. Yakınlardaki köyün efendisiyim. Umarım yardımını alabilirim. Beni gerçekten güldürüyorsun diyor. Bana geldiğinden beri itibarımı bilmiyor musun? Sizi lordlara ve zengin insanlara en çok seviyorum diyor. Yıllardır soyuyorum. Pireyin ilk kez kapıma geldiğini gördüm. Unut gitsin. Bugün iyi bir ruh halindeyim. Bana sahip olduğun tüm değerli olan ve gidebileceğin... He, bana diyor ki bak biz geldik adama, bizden şimdi haraç kesmeye çalışıyor bir de at kafası.
Benden daha çılgın biriyle ilk kez tanıştım diyor. Beyler hücum. Gel lan. Götüm. Sen beni nereye kesiyorsun? Beyler. Hazırız. Anasını satayım. Benim süvariler yok mu diyecektim. Varmış. Hücum. Onun avradım. Bu nasıl bir sis lan? Bu öküzlerin hepsi piyade. Güzel. Bunları indiririz biz. Ciritimi çekeyim. Vallahi fena sis var ha. Ya hak. Nasıl kalkana geldi lan o? Beyler sıkışmayın arada. Oğlum bunlar bayağı çapulcu ya. Öyle güçlü tipler değiller yani. Böyle ağzının ortasına yersin ciriti. Sakin. Dandik haydut lan bunlar. Biz bunları her türlü keseriz. Oğlum. Bizim adam birini yatırdılar şurada. Geldim aslanım. Ölme. Süvarisin sen, ölme. Tam yaralandı, sıkıntı yok. Beyler indirin onu. Son bir ciritim kaldı. Şunu da atayım birine ya. Okçular iyi oldu bak. Okçu sayısını biraz daha arttırmak lazım. Okçular harbi iyi oldu. Bir de bir çifte silah geçmem lazım çok seri. Şu an öyle çok sık savaşmıyoruz da. Aha on bir yiyecek, on yedi taş aldık bir de. Lootlarına da çöktük. Bir yaralı var sadece. O da süvari atından düştü o da. Atından düşmese bir şey olmazdı. Yanodun kalkan ne lan? Sekizlik giyelim. Benim normal şey yaparken, şehir içinde gezerken de güzel bir zırh falan şey yapmam lazım ya. Ona şimdi bir ayar çekeceğim ben. Şuradan bak şu halime de şimdilik şöyle miğfer falan bir şeyler takayım. İyi kötü bir şeyler giyinelim üstümüze. Sonra daha iyisini buluruz da. Bir tık daha hafifmiş, bunu giy. Kolluk tak. Pelerinim falan hiç yok bak ha. Kılıç. Aynısı varmış zaten. Nervürlü. Şunu ver bakayım sen bana. Tamam. Bizim elemana da dur. Şuradan bir zırh bakalım. Yediliği giy oğlum.
Tamam, başka da bir şey yok burada. Ne oldu lan? Çakal. Tüm savaş birliğimi getirmiş olsaydım bugün son günün olacaktı diyor. Bak bak. Senin gibi bir pisliğin elinde ölmeyi beklemiyordum diyor. Seni öldürmeyeceğim geri zekalı. Dinlesen beni hemen artistlik yapıyorsun. Bugün benim için en komik gün olmalı. Bir asilzade bir hayduttan topraklarını korumak için korumak için şey istedi diyor. Ha, ha. Asilzade dediğin köyüm var oğlum benim sadece. Artık beni aşağılama. Bir adam öldürülebilir ama aşağılanamaz. Bugün yenilgiyi kabul ediyorum. Hayatımı al diyor. Bak geri zekalı. Öldürmeyeceğim seni. Gitmeme izin ver. Yeterince güçlü olduğunu düşünüyorsanız gitmeme izin verebilirsiniz diyor. Kardeşlerimle geri döneceğim. O zaman senin yerde diz çöküp hayatına ya- yalvaracağım diyor. Bize diz çöktürecek galiba. Hadi git lan. Benim gitmesine izin verdiniz diyor. Beni iki kez yenemezsin. Sen gerçekten garip bir adamsın. Hayatını bir dahaki sefere bağışlayacağım. Sadece benim için değerli şeyleri hazırlayın diyor. Seni bekliyor olacağız. Hadi bakalım. Bu dangalak diyor ki bütün askerlerimi götürürsem döverdim falan filan yaptı böyle. Biz de saldık dedik git getir bütün askerlerini. Eğer bütün askerlerini getirdiğinde seni yine yenersen bize katılacaksın dedik. Kabul etti gitti bakalım. Şimdi hocam. Ee, bineğin canını artır. Komuta ettiğin askerin binekten on can puanı. Yönetilen yerleşkede sıfır beş refah. Şu daha mantıklı. Bizim adamların atları çok çabuk hasar yamuluyor çünkü. Bir bakalım şöyle. İzcilik yakın gibi. Fırlatmada bir şey yok. Yanlışlıkla gönderli kasıyorum. Şu silahı bir an önce değiştirmem lazım. Şimdilik bir şey harcamayacağım, puan dursun. Şuradan bir Rabbalam askeri toplayalım azıcık. Bunlar bizim köye gelecek herhalde bir dahakine. Bunları okçuya çevireceğim. Siz de Rabbalamları piyade mi yapsak ya? Rabbalamları piyade yapalım değil mi? Ne olacaksın sen şimdi? Acemi Rabbalam. Ee, Rabbalam yetenekli paralı oluyor. Rabbalam kıdemli paralı. Tamam. Rabbalam piyadesine çevireceğiz bunları. Şunları poruyan okçuları Rabbalam piyadesi kullanacağız. Bir de memlükleri var Rabbalamların. Onlar ayrı. Asker eksiğimizi şuradan tamamlayalım diyeceğim. Tamamlayamadık. Asker kapasitemi fullemem lazım. Herif kaç kişi gelecek bilmiyorum. Biz ne yapacağız şimdi? Onu mu bekleyeceğiz köyde? Yerleşimizin yakınında buldun ve onu yendin. Ama sana güvenmiyor gibi görünüyor ve fikrini kolayca değiştirmeyecek. Bunun için yeni bir plana sahip olmalı. Ya götüyorsa gelsin de alsın.
Şurası Kaleköy bak. Şuradan yine Rabbalam askeri çıkar. Aa, hastane yapıldı bizim mekana. Hastane bitti. Şunları da aldık. Asker kapasitemizi fullledik. Şimdi hızlıca gidip şunların loot'unu moot'unu bir satayım. Erzak ihtiyacımız yok gibi şimdilik. Esirleri sat. Ticarete gir. Loot'u sat. Kendime bir pelerin melerin bir şey yok mu abi ya? Şal da olur. beş yüz diyor abi, para değil. Ver şunu, zırh olsun üstümüzde azıcık ya. Tamam. Para geliyor zaten sürekli. Köyden de kârdayız şu an. Nasıl kârda değiliz? Lan köye para... Gerçi para köye gidiyor ki. Bize gelmiyor. O köye bir şey yaptırmamız lazım bizim. Pazar yeri. Para öyle gelecek. Ee, şimdi buradan başka yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Görevlerimize bakalım. Tamam, bunu halledeceğiz. Bu ne? Ha, yeni plan yapmış. Bunun planını dinleyeceğiz. Bilge'nin mektubu. Tamam, bunda başka bir şey yok. Köye gidelim. Bizim eleman plan yapmış. Bakalım ne plan yapmış. Vergiler yüz altın. Pazardan kazanılan sıfır altın. Vergi yüz altın diyor da yüz altını bana veriyor mu lan? Ben ona hiç dikkat etmedim ha. Gidelim bakalım Lord'un salonuna. Bu kıyafet de çok kötü olmuş. İyi bir şey almam lazım. Aslanım. Şimdi. Ama bizim karakter götünü yaslayınca konuşamıyoruz ya. Bir kalk bakayım. Heh, otururken konuşayım da bari. Çok yakında destekleniyor musun diyor. Çok ikna olmamalı, olmamalıdır falan filan. Cümleler tabii saçma sapan gene. Gitmesine izin verdim. Ona bir dahaki sefere kaybettiğinde bize katılması gerektiğini söyledim. Bu kadar. Kendini hazırla. Yakında gelecek. Gelecek mi? Endişelenme. En kısa sürede gelecek. Ancak e, komutası altında büyük bir savaş bandı var. Ama bunun için bir planım var. Sadece düzenlememi takip edin diyor. Ne yapacağız? Düzenlememi dinle. Onun için bir tuzak koydum. Savaş başladıktan sonra hayatını almayacak. Bir süre kavga ettikten sonra kaçabilirsiniz. Niye kaçalım oğlum? Mal mısın? Döveriz hepsini. Ama sahte bir pusuya çekebilirsiniz. He. Diyor ki gidin azıcık savaşın, sonra geri kaçıyormuş gibi yapın. O sizi kovalayacak ama pusuya çekeceğiniz diyor. Sonra geri çekildiğinizde uzak taraftaki vadiye gidin. Sayıca fazla oluruz. Bu yüzden pusu ve tuzaklarımızı ayarlamak için en iyi avantaj noktasını seçmeliyiz diyor. Tamam. Gerisi benim rolüm. Her şey kontrol altında. Yem atıldı. Sadece onun ısırmasını bekliyoruz. <laughs> Aslanım benim. Ee, bir üyesi içeri girer ve kendisi büyük bir savaş bandı ile dışarıya Shengchu Badian bir adam olduğunu söyler. Aha, bir haberci geldi. Beklediğim gibi burayı zaten biliyordu. Unutmayın, panik yapmayın. Sadece planı takip et. Tamam. Şöyle bir kalkalım bakalım koltuğumuzdan.
Şenk yerleşimimizin dışında alay ediyormuş bizimle. Hayırdır lan? Oğlum dayağı yersin bak ha. Oo. Abi. Bu inşallah güzel bir pusu atarız biz bunlara. beş yüz kişi geldi lan herifler. Anasını satayım. Ben dışarı çıkıp mı saldıracağım şimdi? Gö- Şeyi yanlış anlamadım değil mi bak? <laughs> Yamulmayalım. Plan olduğunu söyle. Plan tartıştığınız anda bir izci bize Şenk'in gücün yerleşimine doğru yürüdüğünü söylüyor. Lorin senden dışarı çıkıp savaşmanı istedi. Tamam. Ya hak. Ne yapıyorsun lan çakal? Dışarı çıkmaya cesaret etmeni beklemiyordum. Kolay değil. Güçlü ordumu gör. Kork korkmadın mı diyor. <laughs> Senin kadar nazik değilim. Bu sefer benden önce diz çökmeni istiyorum diyor. Çok konuşmanı bek beklemiyordum. Eğer kavga için buradaysanız yapın. Hadi bakayım. Boş yapma. Hazırlan diyor. Saldırın lan. Aha dur şimdi. Şengin ordusu gözden uzak. Yine de sadece Loren'in planını takip edebilirsiniz. Umarım plan çalışır. Şengin birliklerini korkusuzca şarj etmeye karar veriyorsunuz. Saldırmaya karar veriyorsunuz ve istedikleri zaman geri çekilmeye hazırsınız. Plansız saldırmaya karar veriyorsunuz. Hayır bak plan mantıklı. Tuzağa çekersek, köyün içine çekersek zaten güzel olur. Şimdi saldırmaya karar veriyoruz ve istedikleri zaman geri çekilmeye hazırız. Planımız bu. Doğru ilerleyecek. Şengin birliklerinin çok fazla var. Saldırının bir etkisi yok. Bir sonraki adımınız nedir? Şimdi geri çekilin. Kuyruğunuzdaki düşmanla birkaç yöne geri çekilebilirsiniz. Dağlara doğru geri çekilin. Ovaya doğru, ormanın derinliklerine, vadinin derin... Ananı avradın neresiydi lan? Dağa mı çekiliyorduk? Lan Lorin! Planı unuttum ya. Lan ben planı seçtireceğini bilmiyordum ki. Anasını satayım ya. Dayağı yersek burada ne olacak şimdi? Vadiye doğru çekil dedi. Vadi vadi. Vadiye çekileceğiz. Vadide pusu. Aha tamam doğru çekildik. Birlikleriniz vadiyi geçtikçe Şengin birlikleri ee, Şengin kendisi ön tarafa acele etti. Aha. Ancak kanyondan çıkmadan önce sayısız kayalar vadinin her iki tarafından dağlardan aşağı yuvarlandı. Vay vay vay, bizim aslanlar iş biliyor. Ve geri ve dışarı doğru engellendi. Aa, kıstırdık bunları vadide. Lorin vadinin tepesinde duruyordu. Yayları ve çapraz yayları çekim. Oo, tepeden ok atıyor bizimkiler. Çok iyi. Dinle Şengin, aşağıdaki insanlar silahlarını bırak ve teslim ol. Sizi kuşattınız. Hayatım elinizde diyor. Lorin konuşuyor bizim. Ne diyecek bakalım. Kapa çeneni. Eğer çok sert bir adam olduğunu düşünüyorsan gel ve hayatına hayatımı al diyor. Bu da ne meraklı ölmeye. Şenk hala böylesin. Kardeşlerimizin hiçbir şey hiçbir şey için hayatını kaybetmesine izin vermeyin diyor.
Seni vidalayın. Seni vidalayın ne ya? Ölmek sizin elleriniz olmaktan daha iyidir diyor. Oğlum sen bana itaat edeceksin köpek. Bu doğru ama sesimi hatırlıyor musun Şenk diyor. Lan bu bunu tanıyor bu birbirlerini. Çıkaramadı şimdi Şenk bunu. Lorin'i. Kim olduğun kimin umrunda? Kardeş Lorin mi? Bak. Tanıyor bu bunu. Lorin herkesten silahlarını bırakmasını ve Şenk'in doğru Şenk'e doğru yürümesini ister. Başka kim olabilir? Tamam. Bunlar eski arkadaş demek ki. Bu nasıl mümkün? Kardeş mi? Gerçekten sensin. Hepsi benim hatam. Benim hatam diyor. <laughs> Tamam. Birbirimizi kesmeden bu kapışmayı bir sonlandırabilir miyiz? Senin ve benim tarafından birçok şey değiştir değiştirilemez. Görünüşe göre büyüdünüz ve olgunlaştınız. Bu herhalde bu ekip ilk kurulduğunda ayrılmış mı? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Lorin kardeşi neden burada diyor. Lorin bana yemin etti kardeşim. Sen de yemin edeceksin bana. Lorin bize bakıyor. Beni köle tacirlerinden kurtardı. Çevrelerle savaşmak için bir üs inşa ettik. Ona seni bulmasını söyledim. Anlıyorum. Şenk bilenler Şenk bu pişleri öldürmek için kardeşleri Lorin'i takip etmeye istekli. Aha. Gelecek, katılacak bu da bize. Pekala, teşekkür ederim kardeşim. Ama bir şey benimle değil, onunla birlikte. Sana planladıkları yerini söyleyeceğim ve sonra şeyleri ayarlayabilirsiniz. Şimdi herhalde dur. Sorun değil kardeş Lorin. Endişelenme, bana güvenebilirsiniz diyor. Eyvallah aslanım. Tamam, bunu da bize kattık. Şenk Lorin'e katılacaktı. Lorin dedi benimle birlikte değil bizimle birlikte. Kel Şakir'le birlikte şey yapacaksın dedi. Merhaba lordum diyor bak. Lord çekiyorsun. Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Lorin bana her şeyi söyledi. Bana güvenebilirsiniz. Hala nefes aldığım için köle tacirleri bir adım için devam etmeyecek. Sana güveniyorum. Hoş geldin aslanım. Kardeş Lorin rütbenin karşılaştırılamayacağını söyledi. Oo. Eğer sakıncası yoksa özgür olduğunuzda yalnız bir rekabet edelim. Bir sefer kaybetmeyeceğim. <laughs> Lorin'in stratejisinde kaybedilen yenilgiyi değil, Lorin'in bana önce yapmamı söylediklerini bitireceğim diyor. Diyor ki iş bittikten sonra bir tur daha kapışalım diyor. O zaman şey yapmazsın diyor. Kaybetmem o zaman diyor. Tamam, ne oldu şimdi? iki bin dinar aldık. Artık yerleşkemizin menüsünde özel bir birlik ağacı yapabilir miyiz? Ne? Oğlum çok iyi mod ya. Vallahi on numara yapmış herifler. Özel birlik. Ananı avradını, kendi askerimi yapabiliyorum artık burada. Önümüzdeki bölüm sırf bütün bölüm burada uğraşır kendime asker yaparım. Vallahi yaparım. Yetenekler, teçhizat. Birlikleriniz maksimum işe alım sınırına ulaştı.
Abi tamamlarsam sıkıntı olmasın. Tamam, onu ayarlarız, tamam. Halledeceğiz onu. Özel birlik oluşturacağız artık kendimize paralı askerlerden. Oğlum biz bayağı güçlendik lan. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Moda ben bayıldım. Gerçekten on numara bir mod. Tek sıkıntısı eski sürüm olması. Bir de modlarla uyumlu çalsa bir tık daha eğlenceli olurdu, tamam. Şu an yani hikayesi çok güzel. Bak oyunun ana hikayesi nerede, bu nerede? Bambaşka seviye. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.